Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro orijinal A Y T on ikili deneme sınavının çözümlerini yapıyorum sevgili arkadaşım. Şu an onuncu denemedeyim ve birinci sorudan itibaren başlıyoruz. Şimdi pozitif tam sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları e, bu şekilde tanımlanmış. A B C rakamları farklı. Bak altını çiz. E, üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Şimdi f A B C çarpı g A B C eşittir on olduğuna göre A B C'nin en küçük değerinin rakamları toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu. Fx fonksiyonunun yani x sayısının diyor en küçük asal böleni. Şimdi x sayısının en küçük asal böleni ile x sayısının en büyük asal bölenini çarptığım zaman on oluyormuş. O zaman ben şöyle fonksiyonları bir tekrar yazayım. F A B C çarpı G A B C, bunları çarptığımda sonuç on geliyormuş. Nasıl on gelebilir? Yani hangi asal sayıları çarparsam sonuç on gelebilir? Yani çünkü bana asal olduğunu söylüyor. Evet, iki ve beş değil mi? Başka var mı? Yok. Şimdi x sayısının en küçük asal böleni o zaman f fonksiyonu ikiye götürüyor. G fonksiyonu da en büyük asal böleni beşe götürüyor. Yalnız dikkat eder misin bak, x sayısının en büyük ve en küçük asal böleni. Yani zaten asal sayılar ikiden başlıyor ama en büyük asal böleni bu sefer kim olacak? beş olacak. Yani bu şekilde düşünebiliriz. Peki arada üç de olabilir. Yani x mesela üçten de oluşabilir ama bunların kuvvetlerini bilmiyoruz. Hani bir mi yazacağım, sıfır mı yazacağım onu bilmiyorum. Çünkü en küçüğünün iki, en büyüğünün beş olduğunu biliyorsam iki, üç, beş olabilir. Tamam mı? Bu kadar. Şimdi A B C'nin en küçük değerinin rakamları toplamı kaçtır diyor. Şimdi biz bu sayılarla nasıl elde edebiliriz? Bunlara bakacağız. Şimdi en küçük değer diyorsa öncelikle mesela aklına şey gelmiş olabilir. yüz gelebilmiş olur. Evet, ben de mesela gördüm şimdi ikinin karesi beşin karesi yüz geliyor. Şimdi x eşittir ikinin karesi çarpı beşin karesi diye alsam, hani ikinin kuvveti beşin kuvveti şeklinde kareleri diye alsam bunun cevabı ne oluyor? yüz yapıyor. Ama neydi? Rakamları farklı diyordu. Onun için olmaz. Şimdi e, x eşittir. Şimdi diyeceksin ki hocam üçü kullanalım mı? Hadi kullanalım. Mesela iki çarpı üç çarpı beş olsa. Şu anda iki, üç, beşi çarptığım zaman kaç oluyor arkadaşım? otuz yapıyor mesela. iki ile çarpsam altmış. Hani bir daha iki ile çarpabiliyor muyum? ikinin karesi alsam altmış olur. Bir daha iki ile çarpsam yüz yirmi oluyor. Mesela şöyle yazdığım zaman ne elde ediyorum? yüz yirmi elde ediyorum. E, beş kere on beş, e, pardon üç yazdığım zaman değil mi? Şu an çünkü olmadı. Evet. üç yazarsam sekiz çarpı üç yirmi dört yüz yirmi. Doğru. Mesela bu şekilde yazarsam oluyor. Eee Acaba şöyle olsa ne olur? Hani iki çarpı üçün kuvvetine yüklensek şimdi. üçün birinci kuvveti olsa E, şu anda zaten çarpınca ne geliyordu? otuz geliyordu. İkinci kuvveti olsa doksan oluyor. Olmuyor. Üçüncü kuvveti olsa yirmi yedi bu sefer aşıyor değil mi? Bayağı bir büyük oluyor. Onun için demek ki üçün kuvvetiyle oynamayacağız. Peki beş üzeri iki olsaydı mesela yirmi beş, üç ile çarpı yetmiş beş yüz elli. Yani bu da yüz elli geliyordu. Büyük bir sayı geliyordu. O zaman tamam arkadaşım, bulduk. Yani ben burada ikinin ve üçün kuvvetlerine, yani şurada A B C dediğimiz sayılara değer vererek işlem yapacağız. Evet, ben burada A'yı üç aldığımda e, ikinin küpü, B'yi bir, C'yi bir aldığımda ne yaptı? Sağladı. O zaman demek ki en küçük sayı ne oldu? yüz yirmi oldu. E, yüz yirminin rakamları toplamını soruyor. yüz yirminin rakamları toplamı da buradan üç geldi. Evet, ikinci sorudayız. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı üç basamaklı A B C doğal sayısı için EKOK A B, EBOB A C. Bunun beş olduğunu söylüyor bize. Eşitliğini sağlayan en büyük A B C sayısı için A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada evet, e, Allah'tan küçük. Ne küçük? Yani sonuç küçük. Şimdi EKOK'la EBOB'u çarpıyorsun. EKOK virgül A B. Bir de EBOB virgül A B var. Onu da hadi büyük yazalım. Yani A ile A C'ymiş bu da. Evet, C. Burayı C yapalım. Tamam. A ile B'nin ekokunu alıyorsun ve A ile B'nin EBOB'unu alıyorsun. Bunları çarpınca beş buluyorsun. Şimdi neyle neyi çarparsan beş olur? bir ile beşi. Ha, o zaman şunu düşünüyorum. Ekok neydi? Büyük olandı değil mi? Kattan bahsediyoruz çünkü. Demek ki bunların ekokları beşmiş, EBOB'ları birmiş. O zaman ekokları beş ise, yani en küçük ortak katları beş ise e, ben bunu beşe beş alabilirim. Ama bana diyor ki rakamları diyor sıfırdan ve birbirinden farklı diyor. Onun için beşe beş alamam. Mecburen ne yapacağım? beşe bir alacağım. Şimdi A B C sayısını oluştururken o zaman şöyle diyeceğiz. Yani demek ki ben A'ya beş, niye? En büyük istiyordu. B'ye bir dedim. Ee, şimdi o zaman ben A'ya beş dediysem A ile C'nin e, EBOB'unun bir olması lazım ve sayıyı ben büyük sayı seçmem lazım. Tamam mı? A ile C'nin EBOB'u bir olacaksa aralarında asal olması lazım. Peki aralarında asal en büyük C'ye vereceğim rakam kaç olur? Evet, dokuz olur. O zaman buraya da dokuz yazdık. Yani bu şartı sağlayan en büyük A B C sayısı beş yüz on dokuz oldu. Biz bundan ne istiyor? A artı B artı C istiyor. Toplayınca da cevap buradan on beş, yani E seçeneği geldi. Evet, gelelim üçüncü soruya. Şimdi diyor ki A ve B tam sayı olmak üzere ifadenin değeri eksi bir olduğuna göre hangisi her zaman doğrudur? Şimdi ben şöyle şuraya not almak istiyorum bunu. üç çarpı eksi bir üzeri A eksi iki çarpı eksi bir üzeri B. Şimdi arkadaşım burada ihtimalleri deneyelim mi seninle? A, B diyelim mesela. Şimdi bizim sorumuz teklik çiftlik sorusu, tamam mı? Tek mi çift mi? Şimdi onun için ihtimalleri bir yazalım. A çift olsa B çift olsun. A çift olsun B tek olsun. A tek olsun B çift olsun. E, A tek olsun B tek olsun. Yani dört tane ihtimalimiz vardır zaten. Şimdi şunu bir deneyelim. Şimdi A çift olursa arkadaşım şöyle oluyor çift olursa.
Ee, eksi bir üzeri çift çift sayı gelir. Burası ne gelir? üç gelir o zaman. üç. Daha sonra eksi bir üzeri bir, eksi bir üzeri pardon çift. Sonuç ne gelir? bir gelir. Eksi iki ile çarpınca burası eksi iki olur. Sonuç arkadaşım bir gelir. Bu olmadı. Gitti. Yani çünkü biz bunun sonucunun eksi bir olmasını istiyoruz. Peki A çift olsun. Yine çift olursa burası çift olacağı için bir gelecek. Buradan üç geliyor. B tek olsun. Tek yazarsam eksi geliyor. Artı iki oluyor o zaman burası. Eksi birin çift kuvveti artı pardon eksi birin tek kuvveti eksi bir oluyor. Artı iki oldu çarpınca. E bu beş oldu. O zaman bu da olmadı. Tek çift olsun. Mesela A tek olsun. Eksi birin tek kuvveti tektir. Yani burası eksi üç gelir. O zaman daha sonra eksi birin çift kuvvetini alınca artı bir olur. iki ile çarpınca burası da eksi iki olur. E böyle bir durumda da eksi beş oluyor. E bu da olmadı. Tek tek olsun mesela. Eksi birin tek kuvveti evet ne gelir? Eksi bir gelir. üç ile çarparsam burası eksi üç olur. Eksi birin tek kuvveti eksi bir gelir. Eksi iki ile çarparsam artı iki olur. E bunları çarpınca eksi bir olur. Yani oldu. O zaman bizim üzerinde durmamız gereken ifade buydu. Tek tek. Yani A çarpı B ne olur? Şimdi çarpımları çifttir diyor. Yanlış. Toplamı tektir. İki tane teki toplarsam sonuç ne gelir? Çift gelir. O zaman yanlış. Çünkü A tek B tek olduğunu biliyorum. Şimdi A çarpı B tektir. E, A zaten tekti. Tekten teki çıkartırsam çift olur. Evet doğru. Değil mi? Mesela beşten üçü çıkart iki gibi. O zaman burası ne oldu? Zaten bunların tam sayı olduğunu biliyorduk. bir, iki yanlış. üç doğru. Cevap C seçeneği geldi. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Birbirinden farklı sekiz sayı A ve B kutularına aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. A kutusundan mutlak değeri en küçük sayı, B kutusundan mutlak değeri en büyük sayı çıkarılıyor. Son durumda kutular içerisinde kalan topların üzerinde yazan numaraların toplamı eşit olduğuna göre x eksi y kaçtır diyor. Şimdi arkadaşım ben burada A kutusundan mutlak değeri en küçük sayıyı tutup x olarak alırsam, x'i çıkartırsam, diğer taraftakiler de mesela atıyorum ikiyi çıkartırsam ya da altıyı çıkartırsam, en büyük demiş ya, altıyı çıkartırsam ben ne bulurum? Yani x'i çıkarttığım için y'yi bulurum sadece. Ya da ne bileyim bir taraftan y'yi çıkartırsam o zaman neyi bulmuş olurum? X'i bulmuş olurum. Ama x eksi y'yi tam olarak bilemiyorum, tamam mı? Çünkü derim ki mesela y'nin mutlak değeri altıdan büyük olsun. İyi de onu çıkartırsam y yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir, bir sürü değer olabilir. O zaman bir şey bulamam. Anlaştık? Onun için x ve y'ye ne yapıyoruz? Dokunmuyoruz. Onların dokunulmazlığı var sevgili arkadaşım. Ama ona dokunmayacağız ama şöyle yazacağız. Diyeceğiz ki x'in mutlak değeri o zaman kesinlikle ne olabilir sevgili arkadaşım? E, kutusundan mutlak değeri küçük olan sayı çıkartılıyordu ya. Bak şimdi x haricindeki sayılara baktığım zaman bu en küçük mutlak değerli dört ifadesi var. O zaman diyeceğim ki arkadaşım x'in mutlak değeri dörtten büyük olsun. Ya da mutlak değeri atıyorum dörde eşit olsun. Fark etmez. dörtten büyük ya da dörde eşit.
Şimdi diğer durumda da aynı şekilde y, x eksi y farkını bulabilmem için y'nin mutlak değerinin altı e, neydi? Kutusunda mutlak değeri en büyük sayı çıkartılıyor. Yani y'yi çıkartamayacağım için en büyük sayı çıkartılıyorsa en büyük sayı altı, altı çıkarılsın o zaman. Mutlak değerce en büyük altı. O zaman y de mutlak değerce altıdan küçüktür sevgili arkadaşım. Hani bu şekilde düşünebilirsin. Şimdi o zaman biz bunları çıkaralım. Kimi çıkarttım? dördü çıkarttım. Kimi çıkarttım? İşte altıyı çıkarttım. Geriye kalanları yazıyorum. Geriye kalan ne var? X var. dokuz var. Eksi beş var. Eşittir diyorum çünkü eşit oluyormuş birbirine. iki var. Eksi beş var. Artı y var sevgili arkadaşım. Yani burası x artı dört. Buraya baktım. Buradan y eksi üç geldi. Eksi üçü karşıya gönderdim. yedi eşittir y eksi x geldi. Evet, benden ne istiyor? Y eksi x farkını değil, x eksi y farkını istiyormuş. Eksi ile çarpalım. O zaman x eksi y'de ne gelir? Eksi yedi gelir sevgili arkadaşım. Ee, cevap buradan B seçeneği. Yani x'i ve y'yi çıkarırsam zaten bir şey bulamıyorum. Onlar duracak. Diğerlerini çıkartıyoruz. Evet, beşinci sorudayım. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere toplamının sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşım bu bir toplam sembolü. Toplam sembolünde ne yapıyoruz? N yerine götürüp bir yazıyoruz. Artı diyorum. N yerine iki yazıyorum. Artı diyorum. N yerine üç yazıyorum. Artı diyorum. N yerine dört yazıyorum. Artı diyorum. Yani n yerine bir, iki, üç, dört verip buradaki ifadeyi toplayacağız. Şimdi şuraya dikkat et, olur mu? N yerine götürüp bir yazıyorum. bir yazarsam bir üzeri i üzeri bir i olur. N yerine bir yazdığım için i bölü iki olur arkadaşım orası. İ bölü iki artı. Şimdi ne yapıyoruz? N yerine iki yazıyoruz. N yerine iki yazarsam i kare, n yerine iki yazdım. iki bölü iki bir. Yani orada sadece i kare kaldı. Artı diyorum. Şimdi n yerine üç yazıyorum. üç yazınca üç bölü iki i oldu orası. üç bölü iki i artı n yerine dört yazıyorum. dört yazarsam i üzeri dört çarpı iki geldi. Yani iki çarpı i üzeri dört geldi sevgili arkadaşım. iki çarpı i üzeri dört. Şimdi bu i bölü iki burada dursun. Tamam mı? İ bölü iki. İ kare karmaşık sayılarda neydi? Eksi birdi. O zaman i kare yerine eksi bir yazayım. Bir arada şunu da hatırlatalım. Ee, şurası i üzeri üç olacak değil mi? üç bölü iki üzeri üç. Evet, onu yanlış yazmışım. Şimdi düzelttim. Şimdi i üzeri bir i'di. İ üzeri iki, i kare eksi birdi. İ küp bunları çarparsan eksi i gelir. İ üzeri dört de i küple i'yi çarparsan oradan i üzeri dört de bir gelir sevgili arkadaşım. O zaman bu i küp eksi i'di. Burası eksi üç bölü iki i oldu. İ üzeri dört dediğimiz ifade birdi. Buradan da artı iki geldi. Şimdi hepsinin paydasını iki yapmaya çalışalım. Paydaları genişletelim. Şimdi burada i vardı. Ee, bu arada şu ikisi ne yapıyor? bir yapıyor.
Ya da şöyle yapalım ya, hiç oralara girmeyelim. iki ile çarpmamıza gerek yok. Şimdi burada i bölü iki vardı. Eksi üç, iki, üç bölü iki i oldu. Bir de artı bir oldu. Tamam. Şimdi bu ikisini toplarsam eksi iki i. Şimdi i bölü iki var. Eksi üç i bölü iki var. Eksi iki i bölü iki artı bir oldu. E bunlar gitti o zaman. Geriye de bir eksi i kaldı. Yani cevap buradan A seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, altıncı soru x kare artı sekiz x artı iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir x ikidir. Fx eşittir bir artı bir bölü x şeklinde fon-, tanımlanan fonksiyon için fx bir artı fx iki nedir diyor. Arkadaşım yazalım. Bak bana sorduğu ifade f'in içinde x bir yaz. Yani bir artı bir bölü x bir artı f'in içinde x iki yaz. bir artı bir bölü x iki. Hani bu şekilde düşünebilirsin. Tamam. Şimdi o zaman biz burada şunu yazıyoruz. iki artı bir bölü x bir artı bir bölü x iki oldu burası. Şu bir ile biri topladım, iki yazdım. E bunları da paydalarını eşitlersem iki artı x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki oldu. Gördün mü? Şu ikisinin paydalarını eşitledim. Şimdi e, kökler toplamı kökler çarpımı derken şu denkleme bakacağız. Şimdi bu denklemde x bir artı x iki kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Yani eksi sekiz bölü bir. B dediğim şey x'in katsayısı. X'in katsayısı bölü x karenin katsayısı, buradan eksi sekiz geldi. Kökler çarpımı da c bölü a'ydı. Yani buradaki sabit sayı bölü x karenin katsayısı, buradan da iki geldi. İşte bunları götürüp yerine yazacağım. iki artı bölü kökler toplamı neydi? Eksi sekizdi. Kökler çarpımı neydi? iki idi. O zaman buradan iki eksi dört geldi. Buradan da cevap eksi iki oldu. Yani B seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, şimdi gelelim yedinci soruya. A bir doğal sayı olmak üzere eşitsizliğini sağlayan bir tane doğal sayı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşım burada dikkat edersen e, köklere bakmamız lazım bizim. İlk önce şunun kökü zaten iki. Şimdi bir tane iki diye kökümüz var. Bir de karşı tarafın köküne bakmam lazım. Yani mutlak değer x'in e, a'ya eşit olduğu bir durumda ne oluyor? Şimdi bu durumda şöyle bir şey olur. X eşittir ya a gelir ya da x eşittir ne gelir? Eksi a gelir. Ee, burada soruya bakıyorum. A bir doğal sayı diyor. E, doğal sayıysa ya a ya eksi a. Mesela bir eksi bir gibi iki tane kök olabilir. Bir de şey düşünüyorum. Hani bir tane kök de olabilir. O da ne biliyor musun? Mesela sıfır. Eğer a sıfır olursa o zaman e, ne olur biliyor musun? Mesela mutlak değer x eşittir sıfır olacağı için x eşittir sıfır olur. Hani böyle bir durum da olabilir. E, bunları aslında teker teker kontrol etmem lazım.
Yani nelere bakmam lazım şimdi bulduğuma göre? bir A ile eksi A. Şimdi iki burada da A ile eksi A'nın yeri neresi? Onu bilmiyoruz şimdi. Ee, A neydi? Doğal sayıydı. Şimdi A mesela ikiden büyük bir değer olsun. ikiden büyük bir değer olduğu zaman o zaman eksi A burada olacak. Artı A da burada olacak. Yani kökler bu şekilde olacak. Tamam mı? Şimdi bu birinci ihtimal. Şimdi ikinci ihtimal ne? İkinci ihtimalde mesela A sıfır ile bir arasında bir şey olursa mecburen bu tarafta olacak. O zaman eksi A burada olacak. iki burada olacak. Ee, pardon. Eksi A burada olacak. Artı A burada olacak. O ihtimalleri de yazalım olmazsa. iki burada olacak. Yani dedim ki birincisinde A dedim ikiden büyükse mesela. ikiden büyük ya da eşitse farklı. ikiden büyükse diyelim. Eşitliği koymayalım şimdi. A ikiden büyükse e, böyle bir durum olur o zaman. E, çünkü eksi A ile artı arasında mesela üç gibi aldım. Eksi üç artı üç. A dedim ikiden küçükse dedim. Hani doğal sayı zaten. ikiden küçükse e, nereye kadar? sıfıra kadar mesela. sıfırı almayalım, tamam mı? ikiden küçükse ya da sıfırda. Ee, burada da böyle bir durum oluşuyor. Eksi A, A iki diye oluşuyor. Şimdi bir de şey demiştik. A sıfır olursa ne olur? Hani A'nın sıfır olma durumu ya da A'nın iki olma durumu mesela. Onları da katabiliriz işin içine. A sıfır olursa o zaman bir tane kök oluyor. O da sıfır sadece. Ama o zaman şöyle bir sıkıntı var bak. Onu bir anlatayım da. X eksi iki çarpı mutlak x eksi sıfır gitti. Mutlak x küçüktür sıfır diyelim. Bak A sıfır olursa böyle bir durum çıkıyor karşımıza. Burada ne oluyor biliyor musun? Bir kontrol edelim bunu. Ee, şimdi niye bunu kontrol edeceğim biliyor musun? Bana zaten A'nın alacağı değerler çarpımı diyor ya. E şimdi A sıfır olursa o zaman diğerlerine bakmama hiç gerek yok. Tek tek incelememe gerek yok. Eğer sıfırı sağlarsa direkt sıfır deyip geçeceğim. Çünkü çarpım alabileceği değerler çarpımı soruyor. A sıfır olursa zaten sıfır olacak. Şimdi e, burada kök iki geliyor. Burada da sıfır geliyor. Şöyle alalım. E, iki tek katlı kök, sıfır çift katlı kök ama içleri boş. Çünkü eşitlik yok. İşaret artı, artı, eksi, çift katlı kök olduğu için eksi. Bizden ne istiyor? Sıfırdan küçük olan yer istiyor. Burası ve burası. Şimdi bu aralıkta sağlayan bir tane doğal sayı vardır diyor. Aa, çok iyi. Burada sağlayan ne var arkadaşım? Bak bunun çözüm kümesi, doğal sayılardaki çözüm kümesi sadece ne geliyor? bir geliyor. Evet, gerçekten de bir tane var. Ha, o zaman A sıfır olabiliyor. Anladık mı? Yani o zaman A sıfır oluyorsa A'nın alacağı değerler çarpımı sıfırdır. Tamam. Hani soruda normalde şu yukarıdakilerini de incelememiz lazım. Bakmamız lazım. Kaç tane doğal sayı sağlıyor? Onları da bulmam lazım ama bence şu anda gerek yok zaten. A sıfır olduğu için direkt burası sıfır oluyor. A sıfırı sağladı çünkü. Onun için cevap A seçeneği derim sevgili arkadaşım. Tabii ki diğerleri de incelenebilir. Zaten onları yazdım, sadece işaretlemeler kaldı.
Evet, sekizinci soru. Px ve Qx birer polinom olmak üzere e, bu ifadeler verilmiş bana. Onlara birazdan bakalım eşitliklere. Buna göre P iki kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşım burada Px'i Q'ya bağlı vermiş. Alt tarafta da Q'ya bağlı vermiş ama burada Q bir ve Q eksi bir gibi ifadeler var. Onları bilmiyoruz. Şimdi burada e, evet ilk önce değerler bulup götürüp burada yerine yazmam lazım. Ben ilk önce şunları götürüp P sıfır bulmak istiyorum arkadaşım. Çünkü P sıfırı bulursam yukarıda sıfır yazıp oradan Q biri bulabilirim. En azından Q bir elimde olur. Yani bir dolaylı bir çözüm olacak. Bak şimdi şöyle yapalım. İlk önce bu bize verilen şu denklemde ben x yerine sıfır yazmak istiyorum. Şimdi x yerine sıfır yazarsam ne yaparım? İlk önce P sıfırı bulurum. P sıfırı bulursam şöyle oldu. Zaten sıfır yazınca gitti. sıfır yazınca gitti. P sıfır buradan ne geldi? dört geldi. Şimdi P sıfırın dört olduğunu biliyorsam şurayı bir temizleyeyim tekrardan. Şimdi bunu hesapladık. Yukarıda şurada gidip P sıfırı kullanalım o zaman. Yani yine yukarıda bu sefer x yerine sıfır yazalım. X yerine sıfır yazarsam burada da yine P sıfır eşittir sıfır yazdığımda Q bir oldu. Q bir artı iki geldi. E zaten biz P sıfırı dört biliyorduk. O zaman buradan Q bir artı iki eşittir dört olduğu için Q'nun birdeki değerini ne buldum? iki buldum. Onu götürüp arkadaşım ben şurada yazayım, tamam mı? Q bir iki. O zaman şöyle oldu. Px eşittir Q bir yerine iki yazarsam iki tane x kare, daha sonra eksi Q eksi bir hala bulamadığımız arkadaş artı dört. Şimdi ben buradan eğer tutup da Q eksi bir değerini bulabilirsem oradan e, zaten soruyu çözeriz. Zaten tek kalan şey Q eksi bir oldu. Q eksi bir x var bir de burada. Ee, şimdi Q eksi biri nasıl bulurum diye düşünüyorum. Yukarıda Px'in orada arkadaşım götürüp e, ne yazarsam Q eksi bir olur? Eksi iki yazarsam. Bak şimdi x yerine eksi iki yazalım. Hatta burada da yazalım. Tamam mı? Bak burada x yerine eksi iki yazıyorum. P eksi iki eşittir. Eksi iki yazdım. dört sekiz oldu burası. Eksi iki yazdım. Artı iki tane Q eksi bir oldu. Bir de artı dört oldu burası. Eksi iki yazınca. Peki dedik ya hani biraz önce yukarıdaki ifadede eksi iki yazarsam ne olur? O zaman o da şöyle olur. P'nin eksi ikideki değeri eşittir. Şuradaki ilk denklemde yazıyorum. Tamam mı? Burada. E, eksi iki yazınca burası eksi bir oldu. Q eksi bir artı iki oldu. Yani Q eksi bir artı iki. O zaman bunlar birbirine eşit arkadaşım. sekiz, dört, on iki. on iki artı iki tane Q eksi bir eşittir. Q eksi bir artı iki oldu. Bunu karşıya attım. Burada bir tane Q eksi bir kaldı. Bu on ikiyi karşıya attım. Burada da eksi on kaldı. Evet, Q eksi biri de bulduk. Her şey tamam. Şimdi o zaman diyelim ki e, Px polinomu eşittir. Şimdi şurada yazabilirim artık. Şimdi Px neydi? Q bir. Q bir ne? iki. iki x kare.
Eksi q eksi bir neydi? Eksi on. O zaman burası artı on x oldu. Tamam mı? Şurada q eksi bir yerine eksi on yazınca artı on x artı dört geldi. İşte bu bizim px polinomumuzmuş. Şimdi bizden ne istiyor? P iki istiyor arkadaşım. O zaman götürüp iki yazalım. ikinin karesi dört. iki ile çarptım sekiz. iki çarpı on yirmi artı dört. Evet, buradan da kaç bulduk? otuz iki bulduk. Sorunun cevabı E seçeneği geldi sevgili arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorudayız. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Böyle bir fonksiyonumuz var. Dikkat edersen x kare ile başlıyor. Yani bu bir parabol. Bu şekilde şurası da tepe noktası oluyor. Şimdi bu bir paralel kenar olup A C köşegeni, yani şu köşegen x eksenine neymiş? Paralelmiş. Buna göre C'nin B türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi arkadaşım ne biliyoruz onları bir yazalım. sıfır verelim ya. sıfır verdiğim zaman bunlar gitti mi? Bak ben buranın C olduğunu buldum. Şu uzunluk C o zaman. sıfır verince C oluyor. E bu uzunluk C ise burası da C'dir. Hatta bana ne demişti? Şunu çekelim. O güzel şeyler buluyoruz. Şunu indirelim. E bu da zaten C'ydi. Çünkü bu paraleldi değil mi? Yani şu uzaklık burası ne oldu? iki C oldu. Ee, sonra bakıyorum. Evet bak dikkat ettin mi? Hop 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 hop. İşte gel burada. Yani bu aslında tepe noktasının koordinatı da iki C. Tamam mı? Tepe noktasının ordinatı diyelim. Ordinatı iki C. Peki tepe noktasının apsisi nedir? Apsisi bulurken normalde biz eksi b bölü iki a yapıyorduk değil mi? X'in katsayısının eksilisi eksi b bölü iki x karenin katsayısı. O zaman burası şöyle oldu. Eksi iki b bölü eksi b bölü iki a'ydı ya. O zaman şunu bir sileyim ben. Evet. Şöyle. Şimdi bu eksi b bölü iki a'ydı normalde. Şunun katsayısının eksilisi bölü bundan iki tane. Yani eksi iki. Bak bunlar gitti, b bulduk. Yani tepe noktasının r'si b oldu sevgili arkadaşım. O zaman buraya da b diyelim. O zaman bunun koordinatı b'ye iki c oldu. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Ya ben b yazınca iki c olacakmış. Yani x yerine b yazınca y eşittir iki c olacak. Hadi yapalım. O zaman iki tane c eşittir. Y dediğimiz şey fx aslında. Ee, burada ne var? B yazıyorum. Eksi b kare. Ee, daha sonra artı iki b kare. Evet, artı c oldu mesela. Bu c'yi karşıya atsam c eşittir. Burada ne kaldı? B kare kaldı. Ne istiyor? C'nin B türünden eşitini istiyor. O güzel şıklarda var. Cevap Edirne. onuncu sorudayız. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Şimdi iki tane verilen bir bilgi var. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor bize. Arkadaşım şimdi biz burada kesinlikle grafiğe baktığımızda şunu görüyoruz. A B'den küçüktür. E, C de D'den küçük değil mi? Grafiğe bakınca ilk önce bunları zaten görüyoruz. Şimdi biz teker teker yorumlayalım. Ya bana diyor ki f'in içinde diyor F A yazarsan diyor C'den büyük oluyor diyor. Ben de gidip sorayım o zaman. F A dediğimiz şey ne? C. C'de kesmiş bak, görüyor musun? C. F A C. O zaman demek ki F'in C'deki değeri C'den büyükmüş. F'in C'deki değeri C'den büyüktür. Grafiğe yoğunlaşabilir misin? Şimdi C'den büyük olan değerler şunlar değil mi? Ha demek ki F'in C'deki değeri C'den büyükse bu F C mesela buralardan bir yerden göndermiş olabilir. Yani C kesinlikle burada, burada, burada bir yerlerde. Onun için C A'dan nedir arkadaşım? C A'dan küçüktür. O zaman onu da yazabiliriz. Yani hadi onu da bulduk. Şöyle A küçüktür C dedik, tamam mı? Hmm, küçüktür dedik. Onu silelim. Evet şöyle. Şurası C, burası A. Bunu da yakaladık. Şimdi buradan ne sonuç bulacağız ona bakalım. Şimdi diyor ki bana F D büyüktür F B. Ha, F B daha büyükmüş. Şimdi o zaman şöyle diyebiliriz. F B daha büyükse B'nin aldığı değer burada değil mi? O zaman demek ki F P daha büyük, F D daha küçük. O zaman D'nin aldığı değerler buralarda bir değer. Tamam mı? D bunlar. Mesela D burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir gibi. O zaman D kesinlikle A ile B arasında bir sayıdır. O zaman onu da bulduk. D hangi aralıkta? A ile B. B daha büyüktü. A ile B. Şimdi biz dedik ki C de A'dan küçük dedik. Bak bunların hepsini sıralıyorum. En küçükleri C. Sonra A geliyor. A ile B'nin arasında D var. B de burada. C, A, D, B. C, A, D, B nerede? Evet burada. Cevap buradan Edirne oldu sevgili arkadaşım.